Bu ölümlü dünyada yaşa yaşa, sonunda toprak. Tabii benim de gireceğim yer orası. Ama kimseye kahpelik etmeden gireceğim. Sen de artık doğruları bil Cezayir. Bizde kadına kurşun sıkılmaz. Ben Besmele sizi Vedat'ı vursun diye tuttuydum. Leyla'nın orada olduğundan haberim yoktu. Eğer bilseydim ne yapar eder, o namussuzu oradan geri çekerdim.
Adamlarını niye Erman'ın adamları gibi giydirdin?
Sen masadakiler şahsi husumetleri yüzünden kimseyi öldüremez dediydin ya. Eğer Vedat öyleydi, bütün suç Erman'ın üstüne kalacaktı.
Leyla'nın vurulduğu günü çok iyi hatırlıyorum. Yanıma gelip gözümün içine baka baka geçmiş olsun dedin. O gün bugündür de bu yalanı devam ettiriyorsun.
Sana yalan söylemedim Cezayir. Korkup sustum. Ama sana asla ihanet etmedim.
Taziyem seni öldürmemi istedi benden. Kabul etmeyince de kızımı kullandı. Benim haberim olmadan beni korumak için ne yaptıysa yaptı. Ama Berfin'imin bir suçu yok.
Bir kibrit çaktın. Kocaman bir yangına dönüştü. Kimse de söndüremedi. Eğer bugün hayattaysan dua et. Leyla yaşıyor. Onun yüzü suyu hürmetine hayattasın. Bu yarayı hatırla. Her baktığında hatırla Cancal'a. Ki aynı yanlışı bir daha kimseye yapma.
Cezayir seni öldürmedi. Ama ben affetmem. Ben affetmem.
Berfin ve ben senin yokluğuna nasıl alışacağız babacığım? Hı? Ama merak etme. Kızına çok iyi bakacağım.
Baba! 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 Baba!
Yetişemedim. Yetişemedim. Cezayir onu vurmuş. Yetişemedim, yetişemedim.
Baba!
Berfin Hanım yaşıyor.
Nasıl yaşıyor ya?
Ambulans çağırın. Babacığım.
Yaşıyor.
Attığım konuma çabuk ambulans gönderin, çabuk!